Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Tamam, bir şey unuttum. Geliyorum. Evet beyler. Evet beyler. Evet beyler. Şey yapacaktım ama meğersem uygulamayı ben silmişim. Bu arada ikinci sezona geçtik. Benim arabam bu. İşte beyler, gördüğünüz gibi Chevrolet'i aldım. O müthiş bir araba. Bunu tam beyler on üç bir verdim paramı zaten yukarıda görüyorsunuz. Yarışa başlıyorum hemen. Abi müthiş bir şey ya. V S versus karşılıklı yapacağız. Ana Gumball başlamış. <laughs> Neyse. Francesco ana mı? Ne, öyle bir şey. Arabam değişti oğlum. Şimdi yedim seni. Uy, araba bir egzoz yakıyor. Uç şuradan. Eyvah. Ha tamam. Eğer şuradan da uçalım. Oha, bu uzay mekiği mi lan? Sanırsam burası uzay mekiği. Bu arabaya modifiye de yaparız. Yedim sizi oğlum şimdi. Chevrolet var lan. Beyler demiştim ya yani Lamborghini'yi alacağım diye. Artık Lamborghini'ye gerek kalmadı. Bu araba zaten Lamborghini kadar hızlı. Bu bana yetiyor yani Chevrolet. Bu arada Modlu Survival serisi çek diyen arkadaşlarımız olmuş. Modlu Survival bir de Facecam'li çek diyen olmuş. Arkadaşlar Facecam'i şimdi koyacaktım zaten ama Facecam videoyu kastırıyor ve şey yapıyor. Ee, yani sildim ben onu, bir daha yükleyemem. Lan ezilme, ezilme, ezilme. Ana. Şu anda size en terbiyeli kanalı söyleyeyim mi? Gerçi belki geçen videoda söylemişimdir. Tabii ki de Oyun Delisi.
Hani kanalına girmek için şuraya tıklayın falan filan demeyeceğim. Çünkü o şey bende yok. O teknoloji bende yok. Aslında var, Video Show diye bir programla yapabilirdik. Ulan şimdi yedim seni. Oo, oo, bak uzaya çıkıyorlar. Bunun arasından geç. Hoppa. Bu adam, o adam öndeymiş ya. Parasını söyleyeyim istiyorsanız size arabanın. Araba on üç bin bir şey bir şey. Araba çok ses çıkartıyor. Allah. Bu arada ondan sonra on beş dakikada uzun süre video gelecek diyenler e, hiçbiriniz sevinmemişsiniz. Ben ne yapabilirim şimdi yani, siz sevinsiniz. Uhu, birinciyim. Bittin oğlum sen, fark koydum sana. Fark attım sana. Şöyle. Oha, arabanın arka farlar niye yanmıyor lan? Arabanın farları kopardık. Arabanın farlar patladı. Bu arada ikinci sezona geçtiğinizde yepyeni arabalar da ekleniyor.
Kapat şu kapıyı.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Allah Allah. <laughs> Ablam geldi ya. Uç. Lan adam yetişmiş. Ne, ne oldu lan? Nitromix'i senin için saklamıştım. Ah! Keşke onu alabilseydim. İşte bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Finish. Ohohoho! Birinci oldum. İşte beyler, böyle oynanır maç. Bu maç böyle oynanır. üç dakika. Yahoo. Geç. İleri. Yahoo. Bu maç işte böyle oynanır. Ah. Ah. Londra. Eleme turu. Vay vay vay. Oo. Arabalarımı göstereyim size. Chevrolet var. Dodge var. Bir de Audi e-tron var. Aa, bir de şey yapacaktık. Dur dur. Şu arabayı modifiye çekelim.
Aynen Chevrolet. Modifiye. Şimdi ben bunu şey mi alsam acaba? Araba boyası. on iki bin ama. Hmm. Şey hiç mi yok ya ucuz? Çok hepsi çok pahalı. Şuna bir bak. Üf, bu da güzelmiş. İkinci bakalım. Ha, o daha güzel lan. Bundan alacağım ben. Ama şimdi birazcık arabayı modifiye yapalım. Şimdi modifiye de yapamıyoruz ki ya. altı bin beş yüz ya. Hmm. Kap kapat camımı kapatayım. Bu ne ya? Bu, bu böyle doğru sür ve görüşünü bildir. Şimdi de evet. Şimdi şuradan çok oyunculuğdan oynayalım. Doğrulanıyor. Ne doğruluyor? Ya iptal et ya. Hı. Odaya katıl. Bakalım mevcut bir oda var mı? Mevcut bir oda var mı? Mevcut bir oda var mı? Yok. O zaman bu ne lan? Oyun T R. Oley, ben bunu izledim. Neyse. Daha önemlisiniz. O zaman çabuk sola yarıştan. Barcelona ters Venedik. Ejder'in ininde oynayacağım. Şöyle bir <laughs> oradan başlayalım. Ejder'in ini. D sınıfımı S olsun. Keşke ücretsiz denem olsa. C. O Ford Focus. Dın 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 dın.
Bu yarışı da oynayalım, bölüm bitirelim. The Get War. Şu güneş gözümü aldı. İki. Bir. Bir gitti, tamam beyler, birinciyi aldık. Ama hala sekiz kişiyiz de. Uy, bu mavi araba ne la? Oho! Şu yanındaki arabayı öldürdünüz mü beyler? İnşallah oyundadır ve beni dinliyordur. Ve videomu izliyordur. Uy, şu araba müthiş bir şey. Keşke çat çatıya çıksaydım. Enkaz yaptı. Canım. Ne oldu lan? Niye enkaz yedim ben? Ee, yedinciyim. Nitrom yok. Sekizinciyim. Elime turunu falan mı girseydim ya? Bir de elime turu oynayalım. Yani nitrom varmış bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Dın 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 dın. Ya ne ne ne? Ha ne oldu ha? yüz otuz. Oğlum bu oyun T R manyak mı la? Niye arda arda video atıyor tabi. Ben de olsam ben de arda video atardım. O, o ne lan? Ödümü kop... Tövbe tövbe ya. Ödümü kopardın ya. Ejderha. Ejder'in ili. Ya nasıl geçiyorsun oğlum sen beni ya? Al. Nereye? Düğüne mi gidiyoruz? Ya ne? Ya ne düğünü? Kesin yemeğe çağırıyor. Şuradan uçalım. Dün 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 dün. Kimse oradan uçmadı. Za. Za. Oo, ta nereye uçtum? Ana üçüncüymüşüm lan. Ay, uçamadı oradan, birinciyim. Aha bak şu az önce öldürdüğüm araba çok güzeldi. Keşke öldürmeseydim. Şaka yaptım. Tabii ki de öldüreceğim. Bence G T A'larda her şeyi beceriyorlar. Şu müziği beceremiyorlar. Tamam.
Yemek yiyorum. Ve sonra tablet oynamaya geliyorum.